Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Dön oğlum sen de. Bugün bayram arkadaşlar. Öncelikle bayramımızı kutluyorum. Tabii bunu bayramdan sonra izleyeceksiniz ama ben bugün yine de kutlamak istedim.
Hepinizin bayramı mübarek olsun. Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Evet, geçmiş bayramınız mübarek olsun. Alparslan küçüklerin gözlerinden, büyüklerin daha küçüğü var mıdır bilmiyorum. <laughs> Büyüklerin gözlerinden o yalnız.
<laughs> Büyüklerin ellerinden,
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz arkadaşlar.
küçüklerin gözlerinden.
Şimdi bu videodaki amacımız neydi? Hemen anlatmak istiyorum. Bugün size e, hayatımızda yaşadığımız komik anıları anlatmaya karar verdik. Biliyorsunuz ki benim boyum normal bayan standartlarına göre birazcık kısa. İhsan'ın kaşları <laughs> normal insanların kaşlarına göre <laughs> birazcık kalın.
Birazcık kalın.
Biraz ama abartmayalım. Yani martı falan değil.
Tabii. Tabii tabii martı değil.
Değil değil.
Evet, bu arada Instagram'da çok güzel bir çekiliş yapıyoruz. Ve bu çekilişte kimseyi takip etme durumunuz yok. Kimseyi takip etmeden çekilişe katılıyorsunuz. Çekilişi anlatayım. Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Büşra Alparslan'ı uyutmaya geçti. Bu çekilişimizde hiç kimseyi takip etme isteğimiz, arzumuz yok. Hiç kimseyi takip etmeden çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişin kuralı nedir? Bu videonun içerisinde size bir anahtar cümle söyleyeceğiz. Ve bu anahtar cümleyi bulanlar Büşra'nın Instagram hesabını buraya bırakıyorum. Büşra'ya özelden mesaj atacak. Abla, abi ben de işte anahtar cümleyi buldum. Anahtar cümle şudur diye. Doğru cümleyi bulan arkadaşları bir kağıda yazıp cam fanusumuzun içine atacağız. Bu çekiliş diğer üç videoda da devam edecek. Toplam dört video. Haftada bir videodan bir ay sonra çekilişimiz sona erecek. Biz bunu neden mesaj olarak kararlaştırdık? Çünkü atıyorum X bir şahıs anahtar cümleyi bulduğunda bu videonun altına yorum yaptığında diğeri de ondan kopya çekecek. Herkes ondan görüp yazacak. Bunun yerine biz mesaj olarak göndermenizi istiyoruz. Çekilişimizde ne mi hediye veriyoruz? Toplamda beş kişiye iki yüz T L'den bin T L ve bir kişiye iPhone yedi veriyoruz. Videomuza başlayalım. Anahtar cümleyi vereceğiz. Çok iyi dinleyin. Sakın ola kaçırmayın. Büşra'cığım gel hayatım.
Geleyim bakalım İhsan'cığım.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Az önce arkadaşlara çekilişten bahsettim.
İyi yaptın. Onun için gitmiştim zaten. Daha doğrusu Alparslan'ı uyutayım dedim ama o beni uyutur.
Evet, şimdi gelelim bugünkü konumuza.
Şunu kucağıma almak istiyorum.
Bugünkü konumuz, bugüne kadar yaşadığımız trajikomedik ve komik olayları size anlatmak, keyifli bir zaman geçirmek. Hadi başlayalım bakalım. Önce sen mi anlatacaksın, ben mi?
Bence sen anlat. Hatta ne anlatacağını da ben seçebilir miyim?
Seç.
O Moldova'da mıydı?
Hmm.
Yanlış söylemiyorum. Moldova'da bize nasıl dayak yediğini anlat. <laughs> Çok eğleniyorum bunu dinlerken.
Neyse. <clears throat>
Biraz da benimle bağdaşıyor ya konu. Herhalde. <laughs>
Sen şimdi senin anılarını, senin anılarını gelince seni de göreceğiz. Neyse arkadaşlar başlıyorum. Sene iki bin on. Ee, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Milli taekwondo sporcusuyum. Tabii iki bin on dörtte bıraktım, o ayrı bir konu.
Bırakmasına çok üzülüyorum. O ayrı bir şey.
Hazırlanıyoruz maça. Nereye gideceğiz? Moldova ne var? Avrupa Şampiyonası. Wow, hadi hazırlanalım.
Alparslan ee diyor sana. Ee.
Her gün antrenman kanter içinde. Biz gayet sağlamız, hazırlandık. Tabii bir de şey, bu milli duygular var. Türk'üm ben, döverim hepsini.
Şu an bile kabardı.
Hadi fight başla. <laughs> Neyse gittik arkadaş. Ya bize taekwondo diye dediler.
Bir gittik, onların milli sporuymuş voyvod. Adamlar ölümüne kavga ediyor ya.
Sokak dövüşü.
Sokak dövüşü, dirsek var, yumruk var, tekme, tokat, her şey havada uçuşuyor. Neyse benim ismimi okudular mikrofondan. Girdim ringe, mavi köşe miyim, kırmızı köşe miyim, yalan söylemeyeyim hatırlamıyorum. Neyse karşıma bir rakip geldi. bir elli boyu Büşra kadar. Aşkım ama küçücüktü ya. Böyle bakıyordum adama ya, böyle.
Sen bana böyle mi bakıyorsun?
Evet. <laughs> Neyse şimdi bir dayak da buradan yemek.
Neyse.
Neyse döndüm hocaya, dedim ki hocam dedim bu ne ya dedim, daha iri bir şeyler çıkar dedim bari, hani en azından maçın eğlencesi tadı çıksın. Sen dedi oynama dedi, oyna da biraz sonra ben seni göreceğim dedi. Öyle deyince kıllandım mı bir şey oldu ona. Neyse hakem ortada, başla dedi, fight dedi. Der demez böyle bir saniye çocuk arkama geçti, bir yumruk koydu bana. Nereden geldiğimi şaşırdım ya. Bir saniyede pire gibi zıpladı bam. Neyse brr yaptım böyle, bir kendime geldim.
Ne yaptın?
Brr yaptım. <laughs> Brr yaptım. Bir kendime geldim. Gelemedim. Gene dayak yiyorum. beş dakika boyunca evire çevire dövdü beni çocuk ya. Ya bir elli böyle bir doksanım. Beni evire çevire dövdü. Yani beş dakikada var ya nasıl nasıl nefes alacağımı şaşırdım ya.
Ne yapıyormuşuz? Ne yapıyormuşuz?
Yerden kalkamıyorum.
Ne yapıyormuşuz? İtirafın gelsin önce.
Ne ne yapıyormuşuz?
Kısa boyluları küçümsemiyormuşuz.
Tamam, kısa boylara küçümsemiyormuşuz. Tamam.
Evet, basite almıyormuşuz.
Evet, basite almıyormuşuz. Neyse ben sinirlendim. O Türklük şeyi mürklük şeyi böyle geldi içimden, böyle bir dedim kendine gel İhsan, sen hayırdır bir elli adamdan dayak yiyorsun. Neyse maçın ortasındayım, böyle döner tekmeyi bir koydum çeneye. Ama var ya öyle böyle değil. Yani sen ben bir normal insan ise bir hafta çorba içer, o derece bir tekme. Çocuk böyle yaptı. Yaptı. Bir beş dakika daha dövdü. Lan bileydim vurmazdım vallahi.
Sinirlendi değil mi?
Bileydim vurmazdım. Adam sinirlendi ve daha çok dövdü beni. Neyse ben hala dayak yiyorum. Bizim Cengiz var. Selam söylüyorum buradan Cengiz'e. Bizim hoca tam havlu atacak, pes edecek. Yani biz knockout olduk diyecek.
Evet anneciğim, baba dayak yemiş, onu anlatıyor.
Cengiz tutmuş eline, dur hocam demiş, bak İhsan tekme attı demiş. Şimdi açıldı, birazdan döver. Bir üç dakikada onun yüzünden dayak yedim.
Saygılar sevgiler.
Saygılar sevgiler buradan Cengiz'e. Yani arkadaşlar siz siz olun, hiçbir zaman hiç kimseyi küçümsemeyin. Ben küçümsedim, orada dayağımı yedim. Tabi ondan sonra kimseyi küçümsemedim.
Hala benimle dalga geçse de arada işin sonunu biliyor.
Hadi üç iki bir fight. Bom bom.
Ha, bam. Eski tekvandoculardan kim kaldı? Arada bu arada ben de e, bir dönem taekwondo yaptım ama ben İhsan kadar uzun süreli profesyonel değildim. O yüzden arkamdan hareket çekme.
Hareket çekme.
Asla değilim yani. Onun öğrencisi anca olurum. Ama böyle arada kapışıyoruz. İyiyim yine değil mi? Formum var yani.
Tabi tabi iyi aynen.
Ya hayır, düzgün anlat.
Çok iyisin hayatım.
Değil mi? Seni dövebilir miyim?
Göster. Ben dövebilirsin.
Döverim.
Dövebilirsin evet.
Düzgün söyle.
Bu evde en son sözü ben söylerim. Bak benim sinirimi bozma.
Evet aşkım, bu evden son sesi sen söylersin.
Bu evde en son sözü tamam karıcığım dedim mi?
Bitti. Daha da üstüne laf söylemem.
Olay kapandı.
Ya tamam der ya peki bitmiştir. Neyse gelelim fasulyenin faydaları. Sırayla anlatalım. Hep o konuşta ben sıkılıyorum mesela. O konuşurken ben böyleyim.
Dinliyoruz.
Neyse ben hangisini anlatayım?
Şeyi anlat. Sınıfta hoca olayı.
Alpasını alsana kucağına.
Tamam alıyorum, sen anlat.
Öncelikle buradan İhsan Sabancı Kız Meslek Lisesi e, arkadaşlarıma selam olsun. Şimdi arkadaşlar yıl kaç hatırlamıyorum, uydurmayayım o yüzden. Lise on birinci sınıfa gidiyorum. on birinci sınıfa geçtim. E, normalde Kıbrıs'ta yaşıyoruz. Ailem Türkiye'ye dönme kararı aldı. Kıbrıs'tan Türkiye'ye döndüğüm için uzun yıllardır arkadaşlarım burada, çevrem burada. Tabii ki biraz da ergenlik üzerine. Türkiye'ye döndüğüm için aşırı mutsuzum. Çok mutsuzum. Kendi kendime işte hedefler koyuyorum. Diyorum ki siz beni buraya getirdiniz diyorum. Ben derslerime çalışacağım, başarılı olacağım. Üniversiteyi kazanıp Kıbrıs'a gideceğim. Başka bir seçenek yok. Neyse. Ondan sonra ilk okulun zamanları ama kimseyle arkadaşlık etmiyorum. Çünkü hedeflerim var. Arkadaşlık yaparsam belki aksatabilirim falan hikayeleri. Hiçbir şekilde arkadaşlık kurmuyorum.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi yeni başladığımız için hocalar geliyor, işte tanışma muhabbeti, yeni hocalar falan. Hocanın bir tanesi geldi. Yeni bir hoca, erkek, adını unuttu ya. Hafızamdan silmek istiyorum o anı da. İhsan'a bir kere anlattım, sildirmiyor. Yemin ediyorum size her ay bir kere bunu bana anlatıp anlattırıp kahkaha atıyor yani.
Ama efsane komik, bak izleyin.
Efsane komik değil, sana komik geliyor. Çünkü sen bundan <laughs> haz alıyorsun yani.
Şimdi ben eminim ki izleyiciler sen onu anlattığında gözlerinden yaş gelecek gülmek.
Neyse geleyim Saadet arkadaşlar. Öğretmenin bir tanesi geldi. Böyle şey, erkek bir hoca. Dedi ki ismini söylediğim ayağa kalksın, işte adını soyadını söylesin falan filan, kendini tanıtsın yani kısaca. Tamam tamam. Herkesin adını soyadını söylüyor. İşte o ayağa kalkıyor. Ondan sonra hoca birkaç soru soruyor. Geri oturuyor. Ben de en önde oturuyorum. Hoca Büşra Topan dedi. Ben ayağa kalktım. Sınıfa şöyle bir göz gezdirdi. Büşra Topan dedi. Ben buradayım hocam dedi. Ayağa kalksana kızım dedi. Ben böyle ayaktayım zaten hocam dedim.
<laughs>
Arkadaşlar yani oturan arkadaşımla aynı boydaydım ayaktayken. Bu da benim böyle bir kötü anımdır.
Ay.
Hala lise arkadaşlarım anlatıp anlatıp eğlenirler.
Çok iyi değil mi ama ya?
Ama o gün dedim ya yer yarasının içine gireyim. Çünkü ben o zamanlar bir de e, boyumla bu kadar barışık bir insan değildim. Yani şu anda kendi kendiyle eğlenen, kendiyle mutlu bir insanım. Ama bir ergenlik sendromu var dediğim gibi, bir şehir değişikliği falan filan, ortam değişikliği o yaştaki bir çocuk için korkunç bir olay. Bir de ilk defa hocadan bir yüksek ses duydum. Burada öyle pek bir şey yoktu.
Öyle işte.
Eğleniyor bununla. Böyle arada kim mesela yeni misafir gelse Büşra şu hocanı anlatsana diyor.
Çok iyiydi.
Evet, bu da benim böyle kötü bir anım.
Evet sıra bende. Şimdi ne anlatmamı istersin?
Ee, şey bi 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 bi.
Bir bir bir. Aa, bu da çok efsane ya. Şimdi askerdeyiz bir gün. İki tane nöbet yerimiz var bizim. İki kişi bir tarafta kalıyoruz. İki kişi diğer tarafta. Arkadaş dedi ki hadi gelin bir kahve içelim. Neyse tamam gittik. Ee, nöbet yerimiz de şey, bir tane yıkık bir villa düşünün. İki katlı. Merdivenden çıkıyorsun. Tam karşında oturacak yerler. Ama e, oturduğun yerden de aşağıyı elli metre ileri rahat görebilirsin. Yani bir komutan falan geldiğinde en azından hani toparlanabilirsin oturuyorsan falan. Sırf saygısızlık olmasın diye. Neyse oturuyoruz işte. Birisi sigara sarıyor, birisi diğeriyle muhabbet ediyor. Bizim bir de arkadaşımız var, ismini vermeyeyim. Ee, kendisi kekeme, hani e, konuşurken takılıyor. Neyse oturduk işte, sohbet muhabbet. Ya bir baktım bu ayağa kalktı, bi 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 bilemeye başladı. Lan dedik ne oluyor, bir sakin ol. Bi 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 bi. Lan tamam bir sakin ol. Hani bir söyle derdini söyle, yardımcı olalım. Bi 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 bi.
Rahat bir yirmi beş otuz saniye bibiledi. En son tam böyle gece bu arada saat on iki falan karanlık. En son bir flash tuttu. Biri gelir dedi. Meğersem komutan geliyormuş.
Ama flash geldi zaten.
<laughs> Ama flash geldi, biz gittik yakalandık. Bir e, elli metre öteden görmüş. Yani panik yaptı.
<laughs> Söyleyene kadar.
Evet, söyleyene kadar komutan geldi. Bi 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 bibilendik. <laughs> Öyle işte güzel bir anıydı. Neyse komutan falan geldi. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ey komutanım sohbet abi. İyi tamam oğlum, hadi dikkatli olun, gözünüz açık olsun. Gelene gidene bakın. Öyle şey yaptık, yırttık.
Cezası atlattınız yani onu.
He, cezası atlattık çok şükür.
İyi bir komutana denk gelmişler.
Sıra sende.
Ne anlatayım, ne istiyorsun?
Ne anlat? Ne kaldı?
Lisedeki kavgam vardı. Emine de burada. Lisedeki kavgam da Emine de vardı.
Emine de orada mıydı yoksa biliyor muydu olayı?
<laughs> Emine, Emine baş karakterlerden biriydi zaten.
Ha, hadi bakalım.
Neyse Emine sen de gel hadi. Hadi ya, misafir konuğumuz ol bugün. Hadi gel ya, birlikte anlatalım.
Gel hadi gel.
Hadi gel.
Ben çok hatırlamıyorum.
Tamam ben anlatırım, sen aralara şey yaparsın.
O anladı, sen burada olmaksan.
Mesela sen kendi okulundakini anlatırsın. Kendi okulunda dönen anı. Gel. Arkadaşımı tanıtayım. Misafirimiz oluyor bugün. Gerçi yani Emine hiç planda yoktu. Bayramlaşmaya geldi biz videoyu çekerken. Onunla alakalı bir anıyı anlatacakken o da oldu. Çok her şey çok güzel denk geldi. Hemen şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Liseye gidiyoruz. Lisedeyken de açıkçası biraz asi çocuklardık yani, emin olsun <laughs> ben olayım.
Pek sıkıldık mı yok ama işte.
Biraz <laughs> ya Emine durulmadı. Emine durulamıyor. Neyse arkadaşlar. Ee, bir de böyle gruptuk. İşte dört kız arkadaştık. Dört ayrı karakter ya. Gerçekten dördü de birbirinden ayrı karakterler. Nasıl bir araya gelip nasıl dengelediğimizi bilmiyorum. Ama nasıl onu da açıklayayım. Dördümüz kafayız. Bize dokunmayan yılan bin yaşasın. Ellemeyin yani. Kendi çapına <laughs> takılıyor dört kız. Okula gidiyoruz geliyoruz. Neyse çok uzatmayacağım. Servisten bir tane arkadaş izliyorsa saygılar.
Hayatım bir dakika sözünü kestim. Unutma sözünü.
<laughs> Tamam.
En son servise binmiştiniz. Evet arkadaşlar, anahtar cümlemizi veriyoruz. İyi dinleyin. Kırmızı portakal Alparslan. Tamam mı? Kırmızı portakal Alparslan.
Kırmızı portakal Alparslan.
Devam edelim.
Evet şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, serviste bir tane arkadaşımız vardı. İsmi vermek istemiyoruz.
X bir şahıs.
<laughs> Neyse yani o zamanlar konu neydi çok hatırlamıyorum. Neden oldu? Bana
Ya konu kendi sınıfındaki arkadaşlarıyla yaşadığı bir tartışma, yine aynı yakın arkadaşlarımızdan bir tanesiydi onun sınıfındaki. O bize sıçramıştı. Ne oldu, ne yaptı bilmiyoruz, bize geldi birden.
nasıl oldu? Bize geldi. Halbuki yani çok kendi halinde insanlarız.
Hiç alakamız bile yoktu yani.
Gerçekten yoktu. Sonra servisi bu sefer yoktu.
Bu sefer yok. <laughs> Yoktu.
<laughs> Normalde var ama bu sefer.
Normalde var da bu sefer yok.
Yok, bu sefer yoktu.
Serviste böyle standart oturduğumuz yerler vardı. Yani hiç asla değişmezdi servisteki yerlerimiz.
Evet.
Biz önde oturuyoruz, o arkadaş arkalarda oturuyor. Neyse arkadan böyle laf kavgası başladı serviste. Ama eve gidiyoruz bu arada. Ondan sonra arkadaşlar ee, biz kafaya koyduk, döveceğiz. Kaçış yok. Yani ne kadar, hiç şu an hiç hoşlanmıyorum öyle şeylerden, o ayrı bir şey ama döveceğiz yani. Başka kaçarı yok. Bu kız hak etti yani.
Ben
Kavgacıydık ama
Çok.
arada bir reis diyorum. Niye dediğimi anladınız değil mi? Büşra reis.
hayır, Yine dövmezdik. Bak biz kendimize kavgacıyız diyoruz ama terbiyeli kavgacılardandık.
Evet yani öyle <laughs> terbiye.
Hiç kötü bir kelime de kullanmazdık. O kötü kelimeler kullanmıştı.
Evet öyle aşağı ya gerçekten insanların böyle namusuyla, karakteriyle alakalı kötü kelimelerden hiç hoşlanmam.
Evet. Biz ona dayanamadık.
Aynen öyle bir kelime etmişti o esnada, tartışma esnasında bize. Gel gelelim kızın evinin orada servisten ineceğim. Servisteki arkadaşlarım izin vermiyor. Benim evi geçtik ya, indirmediler beni falan. Böyle bayağı serviste biz dolandık. Kızı indirdiler önce. Beni de indirmediler oradan.
Evet.
Ertesi gün sabah oldu. Ya sonuç itibariyle öyle böyle kız elimize kalacak. Velhasıl kelam geliyorum. Ertesi gün oldu sabah. Arkadaş indi servisten, önde gidiyor. Biz laf atıyoruz bakmıyor. Onu diyoruz bakmıyor. Yanında da bir tane arkadaş var, şunu diyoruz bakmıyor. En son artık dayanamadık. Geçtik önüne. Dün sen serviste nasıl bunu söylersin?
Sen kimsin?
Evet. Ama ondan önce şöyle plan yap. <laughs> Ay şu an utandım anlatırken.
<laughs> Çok fenaydı.
<laughs>
Çantalarımız çok ağırdı bizim.
Evet, kitap çok fazlaydı.
Evet, çok fazlaydı yani.
Çok fazla kitabımız vardı. Anlaşma yapıyoruz. Aramızdan bir tanesi dedi ki ben dövmem dedi. Ben vurmam.
Karışmam ben.
Neyse Emine de dedi ki o zaman dedi sen çantaları tut. Çünkü çantalarımız çok ağır. Çantalarla vuramayız biz ona. Ya çok gerçekten çok adice. Şu an utandım ama anlatacağım artık. Girdik bir
E boyu da
Yani
kere.
kısa zaten, çanta da ağır.
Cahillik. Şimdi boyum kısaydı ama iyi döverdim.
şey, zıplayarak dövüyordu.
Vay, hadi bakalım tamam.
Ha.
Allah Allah.
Tabii.
Hayır, Emine kafasında yiyordu, ben dövüyordum.
Ha. <laughs>
<laughs> Neyse ondan sonra gittik işte, başladık arkadaşlar bir kavga. Velhasıl gelen o kavgaya çok girmeyeceğim. O çantaları tutarım diyen arkadaş da çantaları şu koluna takmış şöyle <laughs> şu şekilde vuruyordu yani. Ondan sonra okula gittik. Asıl komik yeri şuraydı benim için. Emine sen anlatsana okulda ne oldu?
Ya biz gittik. Öğretmenler odasında bir şey var, uğultu var. İşte bir kız grubu var, kim olduğu bilmiyoruz. Eşkıyalar da şurada gitmişler, okul kıyafetiyle kavga etmişler diyor.
Ha, evet konu bir de buydu.
Ama biz hiç sesimizi çıkarmıyoruz. Çünkü bir tanemiz onur kurulunda, diğerimiz sınıf birincisi, diğerimiz sınıf üçüncüsü.
Allah Allah.
Parmakla gösterilen öğrencileriz yani biz.
Evet.
Neyse, disiplin kurulu toplandı. Gireceğiz disiplin şeyine, kurul odasına. Çok seviyordu bir tane hocamız, özellikle o çantaları tutan arkadaşımızı. Görünce direkt gözleri doldu kadının. Ben direkt orada çok üzülmüştüm zaten.
O senin ne işiniz var burada?
Ondan sonra tekrardan evet bir dövesim geldi de <laughs> yapamadık. Olmadı yani. Ama bize bir şey olmadı. O sadece kınama yemişti.
Neyse benim açımdakini anlatıyorum, çok komik. Ben biraz da böyle rahat bir öğrenciydim. Okula asla üniformayla gitmedim. Ama öğretmenlerim tarafından çok sevilirdim. Yani öyle de bir geçmişim vardı. Neyse hiç unutmam biyoloji hocamız. Ben dersteyken sınıfta iki tane Büşra var. Hademe geldi dedi ki müdür odasından Büşra çağrılıyor dedi. Biz dedik hangi Büşra falan. Diğer Büşra da o gün yok. Hocam dedi ki sen git bakalım dedi. Sen değilsen gelirsin. Tam ben çıkıyordum. Hoca bana seslendi. Arkadaşıma dedi ki sen de üzerindeki okul ceketini çıkar Büşra'ya giydir. Böyle de koruyup kollarlardı. Allah razı olsun. Neyse ben okul ceketimi giydim. Müdürün odasına tıpış tıpış gidiyorum. Ama bir yandan da aklıma geliyor şimdi olay, biliyor musun? Sabah yaşandı. Daha çok taze. Ondan sonra müdürün odasına girdim. E, merhaba hocam merhaba. Ya Büşra demişsiniz ama bizim sınıfta iki tane Büşra var. Hangimizi çağırdık? Aynen bana böyle yaptı. Kesin sensin, tipinden belli. Gel buraya. <laughs> Başladı işte Emine dıt dıt dıt. Bunlar kim? Arkadaşlarım. Ben ama gururluyum ha. Arkadaşlarım onlar benim. Arkadaşlarım. Be ama siz teröristsiniz başıma.
Nedir sizin yaptığınız kızım? Nedir yaptığınız? Utanmazsınız kız, başınıza kavga edersiniz uğraşta uğraşta. Ben böyle şok. Hoca bana yürüyor. Dedim ki niye bağırıyorsunuz? Nedir be yaptın? Nedir? Ha okul formasıyla bir de kızım okulu temsil eden. Sen bu üstündekiyle okulu temsil eden. Duyan beni. Put kaldım şok çünkü. Ondan sonra ne yapsam ne yapsam tabii bir yandan da planlar yapıyorum kendi kafamda.
Kafada kırk tilki dönüyor.
Aynen. Ben döndüm dedim ki ben okulda mı kavga ettim? Hayır kızım, okul yolunda kavga ettin. Bir dakika dedim. Üstümde okul forması mı vardı? Evet, okul formasıyla kavga edemem. Okulu temsil eder senin bu üstündeki. Hayır dedim. Aç kameralarda izle. Ben okula üniformasız geldim. <laughs> Bir.
<laughs> Bir de oradan ceza yiyecek.
Orada dedim, orada kavga ederken dedim üstümde üniforma yoktu. İkincisi dedim okul saati değildi. Siz dedim beni bununla disipline yargılayamazsınız. <laughs> Müdür baktı. Çık be dışarıda gözüm görmesin seni. Oldu, çıktı, bir şey yapamadılar.
Ne yaptık ettik her şeyi aleyhimize çevirdik.
Büşra reis ya. Boşuna reis demeyin.
Ama gün gelir devran döner değil mi arkadaşlar? Yıllar geçti. Üniversiteye gittim. Bir dayak yedim. Bir dayak yedim. <laughs> Ama ne dayak var ya. Yemin ederim hiçbir zaman öyle bir dayak yediğimi hatırlamıyorum. Yani kızı kız demek ki nasıl içine oturmuş, nasıl bir beddua etmişse Emine yok. Diğer arkadaşlar bir yaş bir başıma gariban orada ben.
Dur araya ben önce bir anı sıkıştım.
Ben ayrılayım.
Hadi sen bir iş yap.
Bu anı kısa bir anı benim.
Bence.
Şimdi anlatacağım. Ne zaman oldu? iki bin yine yine askerlik anısı. Evet evet yine askerlik anısı. iki bin on beşte askerlik yapıyorum. Ee, yemek söyledik askeriye. O zaman serbestti, hani komutanlar izin veriyordu.
Emine bunu dinle. <laughs>
Yemek söyledik. İşte e, geldi paketçi. Bir de askerdeyken kaşlarımla fazla ilgilenemiyordum. Şu anda ince ama askerdeyken bunun iki katı kalınlığındaydı. Neyse geldi paketçi. Güzel bir kardeşimizdi. Paketi verdi, parayı aldı, böyle yaptı. Ya abi bir şey sorabilir miyim sana ya dedi. Dedim sor kardeşim tabi. Ya abi ama zoruna gitmesin. Ha ben yanlış anlama. Yo dedim kardeşim estağfurullah sor. Abi de senin kaşlar gerçek mi? <laughs> Baktım kardeşim gerçek. Abi boya falan değil değil mi dedim ha. Yok dedim kardeşim gerçek vallahi. Abi dedi bir kere dokunabilir miyim ya? Dedim kardeşim gel buyur dokun. Böyle yaptı. De vallah gerçekmiş ya dedim. <laughs> Dedim gerçek kardeşim dedim. Kaşın sahtesi mi olur ya? Hadi gözün lensi var, şeyin var, kirpin var da kaşın dedim lensi mi olur falan filan, öyle bir anıydı.
Ay. Kaç kere dinledim onu bilmiyorum ama hala gülüyorum yani.
Biraz komikti yani, gülüyordum yani, ben de o zaman gülmüştüm. Benim son bir anım kaldı, onu da anlatalım sonra bitirelim.
Anlat hadi.
Adana'dayım o zaman, daha Kıbrıs'a gelmedik. Küçüğüm, yedi yaşındayım ya da sekiz yaşındayım bilmiyorum. Annemin beni dövdüğünü mü anlatayım, dolmuştan düştüğümü mü anlatayım?
Aşkım senin Allah.
Başlıklar bile fiyat.
Hangisini anlatayım?
<laughs> Aşkım ikisi de birbirinden komik, ne bileyim.
Tam ikisinden birini söyle. Annemin beni dövdüğünü mü anlatayım, dolmuştan düştüğümü mü anlatayım?
Annenin seni dövdüğünü anlat.
Onu mu anlatayım? Neyse yine zaten aynı zamanlarda benim bir yaramazlıklarımı o zaman da yapmışım.
Sen ne yapıyordun aşkım taş altı?
Ta, ya düşün lan, üç yaşındayım dört yaşındayım, taşı altına atıp yılı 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 oynayıp kafama düşermiş taş.
Taşı havaya atıyormuş Emine. Yılı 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 diyormuş.
Kafamdan böyle
Yılıysa neyse oyun oynuyor. Yılı yılı yılı. Tamam.
Kafamdan böyle kanlar akarken kafama buz koymuşlar. Ona rağmen hala mama mama diye şey yapıyormuşum. O, o derecede pis boğazmışım.
Ağlıyormuş.
Neyse e, bizim evimiz üçüncü kattaydı. üçüncü katın balkonu açık. Böyle bel hizasında. Aşağıda da moloz yığınları vardı. Molozu bilir misiniz bilmiyorum, böyle taş yığınları falan. Yani oradan düşen bir insan paramparça olur.
Allah korusun.
Neyse çıktım böyle merdivenin üstüne. Şeyin e, demirin üstüne çıktım böyle.
Balkon demirini hayal ediyor.
Yi le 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 anne bak le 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 yapıyorum. Annem de o zaman şey yengemle oturuyor. Tüllü yengeme de selam olsun bu arada. E, amcamın eşi. E, anne bak le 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 le. Annem korkudan elinde çay vardı, bıraktı böyle. Hayal meyal hatırlıyorum. Bıraktı böyle. Geldi. Dur oğlum, yavaş oğlum, sakin oğlum. Hani benim oğlum. Hani beni ikna edip hani oraya şey eğer hızlı hızlı gelirse böyle panik yaparım, düşerim arkaya. Böyle he, aman oğlum, yavaş oğlum, cici oğlum. Hadi gel mama var oğlum. Neyse beni öyle yavaş yavaş geldi. Ensemden bir tuttu. Tutuş o tutuş.
Tutmaz olaydı. <laughs>
Tutuş o tutuş beni aşağı aldı böyle sırtıma terlikle. Bam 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 bam.
Nasıl dövmüş, nasıl dövmüş.
Bir dövdü beni. Her yerim mosmor. Akşam babam geldi eve. Lan dedi bu çocuğa ne oldu anneme? Dedi işte böyle böyle şeyden sarkıyordu aşağı. Balkondan sarkıyordu. Ben de korktum, korkudan panikten dövdüm. Babam böyle yapmış. Lan avrat aşağı düşeydi çocuk daha az zarar alırdı lan. Lan bu ne lan çocuğun her yeri mosmor. Ama var ya çok fena dövmüştü ya. Buradan anneme de.
Ama hak etmişsindir. Yani sonuç itibariyle çocuğa şiddete karşıyım.
Anneme de selamlar olsun. Çok çektirdin bana anne.
Ama o kork... Annen sana çektirdi.
Dövdü.
İhsan sen dövülmeyecek çocuk değil misin?
Çok.
Kınamak istemiyorum.
Benim yediğim dayağı Mike Tyson yemedi ya hayatı boyunca. Vallahi yemedi ya.
<laughs> Duydun mu örneğe bak.
Jackie Chan yemedi, Bruce Lee. Benim yediğim dayağı hiçbir dövüşçü yemedi ya küçükken.
Açma öyle deme. Ben annem de çok döverdi.
Vallahi benim bak benimki rekor.
Annem bundan izlerse seni gebertir. Sen bir daha dayak yer.
Buradan annemi linçlemeyin.
yirmi yedi yaşında gene dayak yer.
Annemi çok seviyorum. Öyle an olsun diye anlattım.
Ama bizim Adana'nın kadınlarında vardır, anladınız mı? Şöyle terliği bir attı mı o terlik falso alır, isabet eder. Bak kanıtlayamam ama yemin edebilirim.
Yani bu arada bende o kadar çok anı var ki çok gülersiniz.
O terlik falso alır.
İsterseniz bu videonun devamı gelebilir. Eğer devamı gelsin istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtin. İkinci partını çekebiliriz.
Tamam mı?
Öyle işte arkadaşlar. Anılar bu kadar. Anılar.
Neyse arkadaşlar, buradan e, market kapılarının sensörünü görmeyen arkadaşlara selam olsun. Bir elleri öpüyorum. Daha birçok var çünkü bu tarz. <laughs> Evet arkadaşlar, bu da bizim komik anılarımızın olduğu bir skeç.
En fazla hangi anıyı beğendiyseniz aşağıda yorumlarda belirtin. Onu okuyacağız, beğeneceğiz. Bakalım en çok hangi anıyı beğendiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyoruz.
Her cuma kanalımızda bir video oluyor.
Evet.
Sakın kaçırmayın. Bir sonraki konu hakkında fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Şunu yapın, bunu yapın vesaire diye.
Evet, yorumlarda bildirebilirsiniz.
Fikirleriniz bizim için inanılmaz önemli. Kendinize iyi bakın. Tekrardan geçmiş bayramımız olacak bu. Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.